Merhaba arkadaşlar. Bebek yeleğinin arkasını yaptım ben. 80 ilmekten başladım arkadaşlar. Koltuk yerine kadar ördüm. Ve burada 3 ilmek daha kestim. Kol yerini yapmış olduk. Önceden ben bunu da hazırladım arkadaşlar. Yine 40 ilmekten başladık. Ön yaka kısmını her sırada 5 birer ilmek keserek 5 sıra ördüm. Sonra 2 sırada bir kestim. Böylelikle önünü de bitirmiş olduk. Ve bu şekilde birleştireceğim dikerek arkadaşlar. Bu yanlarından ve omuzundan dikeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi yaka kısmını yapıyoruz. Renkli iple 3 tane trabzan yapıp 2 zincir çekerek devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci sıraya geçtik. 3 tane trabzanın üstüne bir tane trabzan yapıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. 2 zincir çektiğimiz yere tekrar bir trabzan yapıyoruz. 2 zincir çekip bir trabzan daha yapıyoruz. Böylelikle 3. sırayı da bitiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3. sırayı da ortaya şöyle göstereyim. Ortaya yaptığımız iki zincirli trabzanın ortasına iki tane trabzan yapıyoruz. 2 zincir çekip iki trabzan yapıyoruz. Tekrar iki zincir çekip ortada tek olan trabzanın üzerine batıyoruz. Tekrar zincir çekip trabzan yaparak devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dördüncü sıra ve son sıraya geldik. Şu iki trabzanın arasından 7 trabzan yapıyoruz. Sonra bir trabzan yapıyoruz. Hiç zincirsiz devam ediyoruz arkadaşlar. Böylelikle yaka kısmını bitireceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yakayı yerine sabitledik. Evet arkadaşlar, böylelikle yeleğimizin sonuna geldik ve çok güzel, çok şirin bir yelek oldu. Çok da basit.